Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar Akinator'u inceleyeceğiz. İncelemeyeceğiz, oynayacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Oyna diyoruz arkadaşlar. Gerçek veya hayal karakter düşün. Onu tahmin etmeye çalışacağım. Şunlarla oyna. Ünlü karakterler, benim dünyamdaki karakterler. Haydi başlayalım. Tutacağımız kişi veya ünlü bir karakter. Yani benim tutacağım ilk karakter arkadaşlar Burak oyunda. Yani Burak Şahin. Evet diyoruz arkadaşlar. Kadın mı? Tabii ki de hayır. Erkek dedim ya. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Benim bildiğim kadarıyla evet. E harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin siyasetle bir alakası var mı? Hayır. Karakterin isminde K harfi geçiyor mu? Evet. Evet. Burak. Bilmiyorum. Karakterin bir hayvanla bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Ve arkadaşlar bakalım bulabilecek mi? Evet. Bakıyoruz. Ve buldu arkadaşlar. Burak Şahin. Doğru arkadaşlar. Biz de tuttuğumuz isim Burak oyunda. Burak Şahin yani. Evet diyoruz ve doğru bildiğini açıklıyoruz. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Lan bildin, niye tebrikler ediyorsun? Sanki biz bildik şeyini tebrik ediyoruz. Tekrar oyna diyoruz arkadaşlar. Bu sefer tutacağımız kişi arkadaşlar kim diyeyim? Adı ne kimdi o? Şey tuttum. Alex de Souza. Alex de Souza'yı tutuyoruz arkadaşlar. Evet. Karakterin Türkiye'de mi? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Tabii ki de var. Yaşıyor adam. Evet, erkek. Karakterin sporcu mu? Evet, Coritiba'da oynuyor. Karakterin hala futbol oynuyor mu? Evet, Coritiba'da oynuyor dedim ya. Karakterin siyah saçlı mı? Adamın saçı yok, nasıl siyah saçlı olacak? Karakterin Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Bilmiyorum. Karakteri Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin Fenerbahçe ilgilisi var mı? Tabii ki de. Buldu artık yani. Karakterin aynı soyadına sahip. Hayır. Hayır, sahip değil. Evet arkadaşlar, Alex Souza'ya ya buldu zaten. Karakterin Bursaspor'da oynadı mı? Tabii ki de hayır. Karakterin heykeli var mı? Evet. Parayla toplandı ve heykel açtı. Zaten Alex de Souza'yı buradan da bildi arkadaşlar. Kesin Alex de Souza bildi. Aynen, Alex de Souza. Ve Alex de Souza'yı da bildi arkadaşlar. Ve Bir kere daha tutuyoruz. Tutacağım. Yine tebrikler diyor. Lan ben mi buldum? Ve arkadaşlar yine yapacağız. Adam 43 bin kere oynanmış. Bu seferki arkadaşlar Lionel Messi. Lionel Messi araştıracağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Karakterin Türk mü? Hayır, Arjantinli. Karakterin gerçekten var mı? Evet. Karakterin erkek mi? Evet. Evet arkadaşlar, karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin Fenerbahçe ilgisi var mı? Hayır. Hayır, Galatasaray'da da yok. Karakterin Dorsa'da oynadı? Hayır. Karakterin tövbe tövbe. Hayır. Karakterin Denizlispor'la oynuyor mu? Hayır. Karakterin Barça'da kullanıyor mu? Hayır. Karakterin Barcelona'da mı oynamakta? Evet. Karakterin bu tarz benim jürisi mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Zaten. Evet, buldu. Messi'yi buldu zaten. Barcelona'da da oynuyor. Arjantinli mi? 10 numarayı sayıyor. Zaten onu ben de bilirdim. Tamam, Lionel Messi. Evet arkadaşlar, bu sefer de bildi. Bu sefer de sizin için arkadaşlar, belki seviyorsunuzdur Cristiano Ronaldo'yu. Bu sefer de arkadaşlar Cristiano Ronaldo'yu tutacağız. Bakalım olabilecek mi? Tekrar oyna. Karakterin Türk mü? Hayır. Portekizli. Karakterin erkek mi? Evet. Hadi. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu yapıyoruz. Var. Hayatta var şu an. Karakterin futbolcu mu? Evet. Bir futbolcu. Hayır. Fenerbahçe ile ilgisi yok. Hayır. Galatasaray'da da yok. Real Madrid'de oynuyor. Evet. Karakterin 7 numara formu. Ha tabi Real Madrid'in 7 numara formu oyuncusu kim? Ronaldo. Onu ben de bilirim. Hayır. Evet. O ben zaten bildiğim Real Madrid'in 7 numara futbolcusu. Cristiano Ronaldo'yu ve buluyor arkadaşlar. Cristiano Ronaldo bir futbolcu. Evet, evet, evet. Doğru, doğru, evet, evet. Bakalım kaç dakika oldu? 5 dakika 18 saniye. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Akşam olunca bir vlog gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.